Merhaba sevgili izleyiciler. Daha doğrusu çiçek severler. Eğer ki bu videoyu tıklayıp açmışsanız demek ki siz bir çiçek seversiniz. Bugün bakımını, çoğaltılmasını anlatacağım çiçeğin ismi Sedum palmeri. Bu çiçek sedum cinsinin en dayanıklı türlerindendir. Hatta soğuğu çok sever ve soğukta daha hızlı büyür, daha fazla canlanır ve soğukta çiçek açar. Anavatanı Meksika'dır. Deniz seviyesinden 1000 metre yükseklikteki kesimlerde sedum bütün kayalıkları, yamaçları kaplayabilir. Genelde yavaş geliştiği söylenir ama bana soracak olursanız sukulentlerin arasında en hızlı gelişen bitkilerden bir tanesidir. Genellikle yapraklar dalların uçlarında birikir, dalların alt kısımları çıplak kalır, dalları biraz uzayınca yana yatar, saksılarda sarkıcı gelişir ve bu şekilde dallar dik duramayıp yan yattıkça tekrar yukarıya doğru uzamaya çalışıp tekrar eğilirler. Sonuçta dallar kıvrımlı ve aşağıya doğru sarkan bir formda olur. Çiçeklenmesi kış ortası ile ilkbahar başı arasında herhangi bir zamanda başlar. Dallardan çıkan çiçek sapları çiçek aça aça uzar ve böylece Sedum palmeri 2 ay kadar sürekli çiçekli kalır. Çiçekleri çok tatlı bir sarı renktir. Kış soğuğuna dayanıklılık açısından Ankara ve eşdeğer iklimli yerlerde bile bahçelerde yetiştirilebilir. -17 dereceye kadar dayanmasına rağmen bizler yine tedbirli olmak açısından -10'da içeriye alsak daha iyi olur düşüncesindeyim. Sedum palmeri saksılarda sarkıcı bir bitki olarak ve bahçelerde yer örtücü olarak kullanılabilir. Yetiştirilmesine bakacak olursak güneşli yerlerde, az güneşli veya hiç güneş almayan yerlerde yetiştirilebilir. Ve soğuğa da dayanır demiştik. O zaman Sedum palmeri her yere uyum sağlıyor demektir. O kadar dayanıklı ve uyumludur ki aylarca susuz bıraksanız yine de sağlığı bozulmaz. Evde yetiştirebilirsiniz. Havadar pencere kenarlarını sever. Sulamayı toprak kurudukça yapın. Yaz boyu sık sık sulamanız zarar vermez ama gerek yok diyoruz. Kışın toprak kupkuru oldukça sulayınız. Toprak isteğinde de Sedum palmeri tamamen problemsiz bir bitkidir. Yeter ki toprağı havadar olsun.
Çoğaltılması derseniz o da çok kolay. Sedum palmeri yılın her ayında çoğaltılabilir. Herhangi bir dalını kırıp alın, bir iki gün açıkta bekletin, sonra dikip sulayın. Eğer toprak az da olsa nemli ise sulamayıp iyice kurumasını bekleyin. Beklemeden de direkt dikebilirsiniz. Ben öyle yaptım ve tuttular. Çok çabuk tutunup büyümeye başlayan bir bitki çeşididir. Dalları çok kolay kökleniyor. Dallarını toprağa diktikten sonra sanki köklenmiş yetişkin bir sedum palmeri gibi çoğalmaya ve büyümeye devam ediyor. Benim sedum palmerim biraz geç çiçek açtı gördüğünüz gibi. Şimdi Şubat'ın başındayız. Daha yeni yeni açmaya hazırlanan çiçekleri de var. Birçok arkadaşları internetten, sosyal medyadan takip ettim. Onların çiçekleri biraz daha erken açmışlardı. Ben de şimdi Mart ayında, Şubat ayında bunun zevkini, keyfini yaşayarak bu çiçeğimi bol bol balkonumda izleyeceğim. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Sizler de birer sedum palmeri edinmek isterseniz bakımı çok kolay ve balkonunuzu böyle sarı sarı süsleyecek çok güzel bir çiçek. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler diliyorum sayın çiçek severler. Merhaba çiçek severler. Bugünkü videomuza konuk olan çiçeğimiz aşkın gözyaşları. Bu çiçek sukulent ailesinden. Bu görmüş olduğunuz çiçeğin haricinde bir de başka şekilde ve modelde olanları da var. Şimdi izliyorsunuz. Aşkın gözyaşları haricinde bu çiçeğin başka isimleri de vardır. Aşkın gözyaşı damlası, gelin gözyaşları, gözyaşı, kuluçka çiçeği, bir de İngilizceden Türkçe'ye çevrilmiş bir ismi var ki o da tam oturmuş, binlercesinin annesi.
Bu bitkinin ana vatanı Madagaskar'dır. Madagaskar deyince aklıma Madagaskar Yasemini geliyor. Benim henüz elde edemediğim gelin gibi açan bembeyaz çiçekleri olan bir yasemin. Zaten yaseminlere hastayım. İnşallah öyle bir çiçeğe rastlar ve edinirim. Aşkın gözyaşı drenaja ihtiyaç duyan bir bitki. Kaktüs toprağında da çok iyi gelişir. İç mekanda yetiştirmek isterseniz mutlaka bir cam kenarı olmalı. Aydınlık alanları çok sever. Dışarıda eğer bakacaksanız çok dik Temmuz ve Ağustos güneşini aldığı vakit zarar görebilir. O yüzden yarı aydınlık, güneş ışığını tam dik almayan mekanlar çok önemli. İç mekan seven bir bitki, kışın özellikle soğuktan hiç hoşlanmaz. Size küsebilir. Size küsmemesi için mutlaka sonbaharda iç mekana bitkinizi taşıyınız. Aşkın gözyaşı çeşidine göre boyunu uzadıktan sonra çiçeklenmeye başlamaktadır. İlk çiçeklenme oldukça yoğundur ve açtığı çiçeklerin kalıcılığı da aynı oranda olmaktadır. Aşkın gözyaşı suyu pek sevmez. Kaktüs gibi az suyla yetinebilir. Fazla sulama yaparsanız bu güzel çiçeği çürütebilirsiniz. Bu çiçeği sularken yaprakların üstünden değil de toprağa doğru sulama yapılmasına dikkat edilmeli. Aynı menekşeler gibi yaprağının ıslatılmamasına özen gösterilmelidir. Çoğaltılması ise çok basittir. Bazen kendi toprağında bir sürü aşkın gözyaşı filizi çıkabilir. Bunun sebebi de yaprak kenarlarındaki minik filizlerin toprağa düşmesi. Düştüğü anda tekrardan oradan köklenir ve tekrardan yeni bir aşkın gözyaşı büyümeye başlar. Saksı seçiminde ise mutlaka altı delik hava alan bir saksı olmalı. Hatta daha geniş bir alana yayılmış olan, derinliği az olan bir saksı olursa çoğala çoğala devam edeceğinden daha kalabalık ve kökleri daha yüzeyde bir bitki oluşacağından böyle güzel, gür bir aşkın gözyaşı çiçeği elde edebilirsiniz. Çeşitlerini de size videonun başında göstermiştim. Her biri ayrı güzel. Her birinden edinmek isterseniz yine geniş bir saksıya rengarenk ekebilirsiniz. Bir cümbüş halinde balkonunuzda ya da evinizde aşkın gözyaşlarını seyredersiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Sağlıkla kalın, hayırlı günler diliyorum.